Merhabalar dostlar, arkadaşlar haftanın son iş günü 14 Kasım 2025'te İş Yatırım'ın günlük yabancı oranının tablosuna şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir. İlk önce haftalık olarak en çok artan ve azalanlarla 10 gün boyunca sürekli artan 5 tane hisse ki bir tanesi 2 kat artmış arkadaşlar yabancı oranı, onu söyleyelim. Hemen bakalım arkadaşlar yabancı oranları artan ve azalan hisselere. Geçen hafta yabancı oranları en çok artanlar arkadaşlar Türk Telekom %7.68 yabancı oranı artmış, 45'ten 53'e çıkmış. Manas, A1 Kapital, Segyo, Özata Denizcilik, Özgeyo, Binbin, Peker Gayrimenkul, Migros ve Ditaş yabancı oranları artarken yabancı oranları azalanlara baktığımız zaman Trabzonspor %6 yabancı oranı azalmış arkadaşlar, %9'dan %3'e düşmüş. MEGMT, Oncosem, Ereğli, Sernet, Reader, PRDGS, Patek, DCDTR ve Alves'te yabancı oranları azalan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen bakalım, bu arada yabancı oranları arkadaşlar %36,53 borsamızdaki tüm yabancı oranların ortalaması %36,53. 10 gündür yabancı oranları sürekli artan bakın DMSH %6'dan arkadaşlar 10. ayın 30'unda %6'dan 13 Kasım'da %8.32'ye, FMZ bakın 4,14'ten 8,70'e 2 kattan fazla artmış gözüküyor. KZGO arkadaşlar 8'den 11'e, Tava Havalimanları 69'dan 71'e, Trabzon Liman da arkadaşlar 6.77'den 8.81'e çıkmış gözüküyor. 10 gün boyunca sürekli aralıksız artan 5 tane hissemiz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız.